Müdür bey.
Büstün kırılmasından çıkıyor mevzu.
Hangi büstün?
Atatürk büstü.
Atatürk büstü mü kırıldı?
Hı? Ha.
Sarı kız operasyonu başladı.
İnek kırdı diyorlar.
Şampiyonlarla mampiyonlarla yıkarım ben böyle. Cıbış cıbış cıbış.
İyice dellendin Şevket. İnekten büsten müsten kimseye bahsetme. İkinizi de hapse atarlar.
Bak Nihat bak. Sarı kıza bak.
Ben geçen gün de evet demiştim.
Evet lan o.
Bir de başımıza müfettiş çıktı ha.
Banyonuzu kullanabilir miyim?
İstediğiniz gibi çöldürebilirsiniz.
Aman.
Lan ne bu zart zart?
Aha, ezanı Türkçe yaptılar. Burada efendim çok garip şeyler oluyor.
Cuma'yı cumartesi ikindi serinliğine almışlar.
Kime ya?
Sarı kız gebeymiş.
Kimden gebeymiş?
Şu, şu, şu. Şu adam. O kızın tekinden.
Anarşist bu hayvan. Asi inek. Sen ineği keseceksin.
Ne yapıyorsun abi sen gece gece kafayı mı yedin ya?
Katiller! Niye kadar?
Bir ineğin üstüne de bu kadar gidilmez yani.
İstanbul'dan geliyoruz. Sarı kızın yanındayız.
Sarı kız kim ya?
Yakında köyün ortasında tanklar geçerse işin ehemmiyetini o zaman anlarsınız.
Sarı kız köyüne geri dönecek.
Sarı kız mı? Ha? Ne?
Bu işin sonu darbedir darbe.
Hayırlı olsun filminiz. İzleyici Sürgün İnek'te ne bulacak? Bize biraz anlatır mısın?
İzleyici Sürgün İnek'te e, güzel bir Anadolu hikayesi bulacak. E, az önce Eşref abi söyledi. Ben hemen ondan kopya çekiyorum. Güzel bir Türk filmi bulacak. Ee, Anadolu insanının yaşadığı bir hikayeyi biz perdeye aktarmaya çalıştık. Yani Anadolu insanı kendini bulacak bu filmde. Ee, biraz gülecek, biraz hüzünlenecek. Ee, çünkü laf olsun diye bir komedi ya da lafla komedi yapılan bir film değil. Derdi olan bir film, hikayesi olan bir film. O yüzden zaman zaman gülecekler, zaman zaman hüzünlenecekler. Zaman zaman e, gerçek bir hikaye olduğu için eskiye dönüp kendi yaşadıkları hikayelerle belki de eşleştirip yan yana getirip bir değerlendirme yapacaklar. Ee, yani neticede e, keyif alacaklar, e, izlemeye e, doyamayacaklar. <laughs>
Filmin başrolü aslında bir inek. İnekle çekim yapmak zor muydu?
İnekle çekim yapmak e, aslında zor değilmiş. Yani ilk senaryoyu aldığımdan inekle olan ilk sahneye kadar hep bir korku, bir tedirginlik içerisindeydim. Nasıl olacak bir inek, nasıl oynatacağız? Çünkü hani hayvanlarla çok çekim yapılıyor aslında. Hani kedilerle, köpeklerle, hani aslanlarla, kaplanlarla bile, ki onlar bile bir nebze eğitilebilir hayvanlar. E, ama inek, hani araştırdım da filmler baktım. Bir İran filmi gördüm. Ee, belki başka filmler vardır ama ben yetersiz araştırmışımdır. Bir tek bir İran bir filmi gördüm. Başrolünde böyle ineğin olduğu. Hani acaba nasıl yapmışlar diye araştırdım ama bir kaynak bulamadım. Ee, ta ki ilk inekle ilk sahneyi çekene kadar bu tedirginlik ve korku devam etti bende ama e, artık ona ne isim vereyim bilmiyorum ama hani bir tek çekimi dahi, bir çek, bir tek çekimi dahi onun yüzünden tekrarlamadık. Biz kendi eksiklerimiz, kesinlikle iyi bir oyuncuydu.
Şöyle söyleyeyim. Eğitilmiş dahi olsa bu kadar güzel oynayamazdı.
Gerçekten.
Evet.
Peki size sormak istiyorum. Sürgün İnek'te eski filmlerin tadını alacak mıyız?
Biraz önce söyledim. Türk filmi yaptık. Bizim insanlarımızın filmini yaptık. Şu seyredeceğiniz insanlar Anadolu'muzun her yerinde yaşıyor. Yabancı hiç kimse yok. Onun için seyircimiz seyrettiği zaman kendinden çok şeyler bulacak orada. Ben o bakımdan müthiş müşteriyim.
Peki filmde sizi en çok etkileyen ne oldu?
İnek. <laughs>
Çok değerli bir müzik adamının yanındayız şu anda. Filmin müziklerini siz yaptınız. Bu fikir nasıl oluştu? Bize biraz Sürgün İnek'in film müziklerini anlatır mısınız?
Ya, e, doğal olarak önce bir teklif geliyor biliyorsunuz. E, bu tek, e, tek önce bir şey geldi, bir e, senaryo geldi.
Evet, o nasıl geldi?
E, senaryo okurken e, bir sürprizle karşılaştım. Çünkü filmin sonlarına doğru e, iki sahnede de benim oynamamı istediler ki ben e, söylemeyeyim.
Azrail'i oynadınız.
Ha, neyse artık film çıkıyor. He, e, ben oyuncu değilim ya, yapmayın. Yani ben oynayamam. Yok dediler, çok kısa küçük bir şeyin olacak. Neyse, zaman zaman oluyor böyle şeyler zaten. Ee, ama asıl e, önemli olan e, filmin müzikleri, yani böylesine büyük bir kadro e, ve olağanüstü güzel bir hikaye. E, bunun müziklemesi de e, ciddi bir sorum, sorumluluk her şeyden önce. Yani ben işte bu yaşa geldim herhalde, e, bir iki yüze yakın filmin müziğini yaptım ama her seferinde şöyle bir heyecanı mutlaka yaşarım içinde. Acaba hakkını verebilecek miyim? Acaba ben bu filmin benden bu filmin benden istediği şeyi ben üretebilecek miyim?
Ondan hiç şüphemiz yok.
O endişe hep vardır. Ee, sanıyorum üstesinden geldik. Çok keyifli bir film oldu. Ee, kendi içinde e, Sevgi teması çok değişik, yani farklı bir şekilde işleniyor ama bir sevgi olayı var. E, tabii ki Anadolu insanımız var. Onların zaman zaman e, bu politik e, gelişmelerden etkilendikleri bir e, yaşamlarındaki şeyler var. Bunları bir trajikomik bir şekilde işleyen sahneler var. E, yani uzun lafın kısası her şeyiyle çok dolu dolu bir film. Yani gerçekten filmi, filmi izleyince insanlar, heh ben bir film izledim, keyif aldım, güldüm de, ağlamaklı da oldum da deyip çıkabilecekleri bir film oldu. Umarım seyirciler de severler. Selam sevgiler.
Kuyruk gerekmez.
İş güzel olmaya buyruk gerekmez.
Saçmalamak için kuyruk gerekmez.
Sütünü helal et bize sarı kız.
Sarı kız, sarı kız, sarı kız.
Hayırlı olsun filminiz. Sürgün İnek nasıl bir film oldu? Bize biraz anlatır mısınız?
Çok teşekkür ederiz. Ee, bir kere gerçek bir sinema filmi oldu. Diliyle, anlatımıyla, kareleriyle, oyuncularıyla e, çok başarılı bir film olduğuna inanıyorum. Çok genç bir yönetmenimiz var, sevgili Ayhan Özen. Onun da ilk sinema filmi ama e, bir kere çok keyifli çalıştık. E, kendi aramızdaki muhabbet öyle bir aile gibi oldu ki o mutlaka ekrana yansıyacaktır. E, konumuz çok sağlam bir omurgaya oturuyor. Olmuş, olmuş gerçekten yaşanmış bir hikayeden yola çıktığı için. E, çok güzel bir film çıktı diye düşünüyorum.
Peki senaryoda size en çok ne etkiledi?
E, senaryoda akıcılığı etkiledi ve karakterlerin gerçek oluşu. Yani hakikaten hangi kasabaya gitseniz, hangi köye gitseniz, kırsal yörede mutlaka rastlayacağınız karakterler vardı ve onların işte diyalogları e, son derece sağlıklı, son derece inandırıcı.
Hangi büstün?
Atatürk büstü.
Atatürk büstü mü kırıldı?
He mi? Ha.
Sarı kız operasyonu başladı.
İnek kırdı diyorlar.
Şampiyonlarla mampiyonlarla yıkarım ben böyle cıbış cıbış cıbış. İyice dellendin Şevket.
Sürgün İnek, yani kendi açımdan değerlendirirsem benim için e, üçüncü galam, üçüncü sinema filmim. Fakat ilk bebeğimmiş gibi çok heyecanlıyım. E, inşallah bu heyecanım devam eder. Çünkü çok büyük ustalarla çalıştım. Filmin de devamını istiyorum, gelmesini istiyorum. Hepimiz öyle bir aile gibi olduk. Çünkü bu e, başka bir ortam, başka bir deneyim benim için. Büyük üst, üst, üstadlarla çalışmak ve iyi bir yönetmenle çalışmak herkesin e, herkese nasip olacak bir şans değil bence. Bu şansı iyi kullanmak istiyorum. İnşallah yolumuz, bahtımız açık olur.
İnşallah. Çekimleriniz ne kadar sürdü? Nasıl gerçekleşti?
Bir ay sürdü. E, Muğla'nın Yatağan ilçesine bağlı Bozüyük beldesinde çektik. E, ilk başlarda ve sonuna kadar hani hiçbir zaman şaşmadık eğlenmekten. Biz eğlenirsek seyirci de eğlenir e, göreviyle bir Yani vazifesiyle sonuca ulaştık. İnşallah seyirci de beğenir. İnşallah e, her şey yolunda gider ve devamını çekeriz. Tek isteğimiz, arzumuz o.
Peki inekle çekim yapmak nasıldı? Zorlandığınız anlar oldu mu?
Yani inek gerçekten kaprissiz. Hani e, ne saman istiyor, ne ot istiyor. Öyle bir oyuncu keşke. <laughs> Yani ilk defa bir başrolden böyle şeyler görebildik. Ne güzel bir şey oldu bizim için de. İyi bir deneyim oldu. İnekle çalışmak da güzel bir şeydi. İnşallah e, ineği de getirtmek isterdik buraya da gelmedi. O, orada biraz kapris yaptı yani.
Evet, duydum. Geleceğini duydum aslında.
Evet, evet gelmedi.
Gel.
Çok isteyen yani ruhu burada. <laughs>
Son olarak sinema severler Sürgün İnek'te ne bulacak?
Çok şey bulacaklar. Yani çok sürprizli. Ee, Yeşilçam tadını özleyenler için. Hani o Kemal Sunal, Şener Şen ve İlyas Salman filmlerinde, o Süt Kardeşler'deki o bizim aile, e, aile şerefi, onlardaki o tınıyı, o tadı bulacaklar. O kadar emin söylüyorum, ben kefilim.
Ve yani çok iyi bir projeydi. Bu benim çektiğim ilk sinema filmiydi. Buradaki set de çok güzeldi yani. Çok güzel bir set vardı. Yönetmeni, yönetmenimiz de çok iyiydi. Yani ne desem bilemiyorum. İnşallah seyirci de çok iyi bir keyif alır. Ben keyif aldım yani bu filmde.